Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oyun Ustası. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta son oyuncuda Bedwars gireceğiz. Yanımda Ahmet, Kuzey, Metin var. Arkadaşlar Metin'in kanalı da açıklama linkinde, yeni YouTuber'luğa başladı. Ve küçük bir hatırlatma edeceğim. Yeni Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Burada YouTuber'lar, aboneler falan vardır. Ee, sizlerle video çekmemiz için bu sunucuya gelmeyi unutmayın. Açıklama linkinde var zaten linki Discord'umuzun. İsterseniz şimdi... Evet arkadaşlar, oyunumuza geçtik gördüğünüz gibi. Hadi bakalım almaya çalışacağız. Arkadaşlar Metin'in kanalı da açıklama linkinde var. Ona da abone olmayı unutmayın. Discord sunucumuz da açıklama linkinde ve Instagram, Instagram hesabım da açıklama linkinde. Onu da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım başlıyoruz. Oh.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Evet, like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada imposter attım. Çocuk attım ben de admini halim harita galiba. Yok bilmiyorum.
İnsan az insanlık yapar mı?
Arkadaşlar bana bakın. Bana bakın arkadaşlar, bana bakın.
<laughs> Gördüler.
Arkadaşlar nasıl? Bakın arkadaşlar.
Oğlum bu kafayı yemiş. Oha moruk. <laughs>
Tutmayacağım her yerde. El sallayacağım. Size bir yere.
Oğlum ya ben iki yapmayı yapmak bunu arkada bırakacağım.
Ha salla, neredesin salla. Beti katla, beti katla, beti katla.
Tamam tamam.
Öldürdüm atlayamadım. Ben adamları geriye gidiyorum.
Beti diyor almadım.
Ama adam geliyor.
Sakin ol.
Gidiyor. Gitsene. Peki bunu atmam gerek. Adamlar alırsa gidemiyor.
Oğlum gitsene. Tamam. Bekle.
Ya oğlum sen bir git ya. Bir tanesini attım geri geliyor. Onu
Tamam ben.
Bir dakika öldüreceğim.
öldürürsün bir.
Öldürdüm kanka. Maviyi öldürdüm, kestim.
Öldüm.
Eyvallah eyvallah. <laughs>
Ben direkt maviye sarıya gidiyorum abi.
Yukarıdan geliyor.
Nasıl deli oldu.
Hocam üstte geliyor lan. Ben öldürürüm onu. Kadir çık. Kadir çık öleceğim Kadir. Öldürürüm onu.
Abi adam
Diye bakın. Kadir çık Kadir.
benim gitmem gerek.
Çıktım çıktım ben. Dur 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 dur. Hop bunu şey alalım hemen.
Aa düştü düştü.
Bir dakika geliyorum.
Öldürüyorum. Öldürüyorum.
Oy,
Öldürdüm öldürdüm ben öldürdüm onu.
adam bir tanesini aşağı attım.
Onu da kestim. Bir tane daha geliyor.
Ama hangisini bilmiyorum.
Canım az, bir yardıma gelin.
Geliyor. Abi lan ne gitti?
Tamam ben buradayım.
Ne gitti?
Aga Beti kesecek.
Ne gitti?
Da.
Ya abi. Metin de geliyor. Ya target yedik ki. Metin sen yine bak.
Target yedik. Yedik.
Dur onu da keseceğim.
Buradan
Kaçtı kaçtı o, kaçtı. Kaçtı o.
Durma durma. Durma yeter.
öldürdüm.
Yeter ya.
O geliyor bak bir tane yukarıda.
Ha, saklandı, saklandı, saklandı yeri gördüm.
Adam geliyor. Hadi.
Yatağı kesti. Ölmeyin. Dur onunla vuracağım.
Kalkanı var.
Hayır ya. Ben öldüm arkadaşlar.
Tamam bu güzel şey. Var ama mavi yetmedi mi lan? Yetmedi mi? Yetmedi mi?
Vuruyor hala.
Yetmedi mi?
Oğlum.
Yetmedi mi ya? Bu ne ya?
Kestirmeseydiniz keşke yatağı ya. İki kişi aldım arkadaşlar.
Abi iki tane niye kestin içeride? O salak bir de yatak varsa kırmaya çalışıyor ya. Onun ya lagım var ki öldürün.
Ben bir canım var.
O zaman yapmıyoruz.
On adam abi.
Yapıyoruz. Tamam hadi yeniden başlayalım.
Aynen.
Ya gidiyoruz ya.
Yeniden.
Oo.
Emre.
Öldüm öldüm.
Şaka gibi.
Arkadaşlar yeniden başlayacağız. Beyler hadi yeniden başlayalım.
Başlıyorum.
İki kişi aldım da dayanamadık ya. Yatağı kırdırttılar.
Çok güzel.
Bak ilk ilk baş ilk
Arkadaşlar ben yargı da iki kişi ne geldi?
ilk başta yargı attık az. Sonra geberdik.
Evet, çaldı çaldı böyle. Takımda bize karşı Ya ben
Ya şimdi yoruma yazın abi. Kaç kişi geldi bize? Discord'umuza birisi gelmiş.
Biri gel.
Dur.
Sen. Git lan git.
Yoruma yazın aga. Kaç kişi girdi?
Altın nokta bir. Altın nokta bir.
Bak bak.
Atın bana altınları.
Hayır hayır bir sal.
Altın nokta bir. Bak şundan.
Bir, bir şey.
Dur bak şundan.
Bir bekle.
Şundan bak. Dur dur. Evet. At bana.
Bekle. Şimdi yoruma yazın gençler. Kaç kişi? Bak hepsi bize dalmadı mı?
daldı ya.
Evet, niye bize dalıyorlar ki?
Ben yoruma yap.
Sadece yatak kaplamadığın için de.
Ben ya yatağı kapladı ki şeyle. Ben bu arada ortayı topladım bile, hiç kimse ortada değil. Herkes baya bizim için şeyde bekliyor. yirmi iki saniye
Oğlum bizim atağımız ne biliyor musun?
Orada sarılar elmasa gidiyorlar. Bir kişi elmasa gitti.
Tamam elmasına ben giderim.
Bak, aa sarı üç kişi bize geliyor. Sarı üç kişi bize geliyor.
Ya geri dönün ya. Adamlar geliyor.
Elması. O, evet geliyor geliyor geliyor. Üç kişiler.
Gördüm ben.
Artı benim bu kişi adamları bırakmam. Orada bir kişi ya hemen gel.
Gel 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 hadi gel. Gel gel.
Ben hemen geliyorum.
Gel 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 gel. Arkandayım.
Aa, kırıldık, adamlar geldi, kırıldık.
Arkandayım.
Ya dört tane zümrüt de vermek istemiyoruz ki. Kırıldık.
Kırılmadı.
Kırıldık.
Oha! Kendi sakladı.
Kırıldık. Bak geçti.
Ya öldüm.
İşte kırıldık işte.
Öldürüyorum.
Öldürüyor mu? Öldür, öldür. Öldür, öldür, öldür.
Çok kaldı adamın. Vurun bir tane.
Dur öldüreceğim.
Vur ona, vur ona, vur ona. Ya içeride bir kişi daha var, içeride bir kişi daha var.
Ya şeyim yok ya.
Kırıyor, kırıyor, kırıyor.
İçeride mi? Oğlum.
Abi. Önüme geçme ya. Ay, önüme geçme.
Ben geçtim diyorum.
Evet sen geçtin önüme, o yüzden kıramadım. Bu arada kırmızıları kırmaya gidiyorum ben, yeter.
Ya yatağı nasıl kırdırdınız abi ya?
Ya ben de gittim oğlum.
Öldürüyordu adam beni az kalsın.
Abi ben de giriyorum.
Ben kırıyorum tamam mı? Bu arada ben kırmızıları kıracağım ama öleceğim sonra. Çünkü Ender Pearl'üm vardı.
Ha, aşağı düştü.
Kırmızıları kırdım.
Kırdı mı?
Kaç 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 kaç.
Gençler.
Adamlar geliyor, iki kişiler. İki kişiler.
Oha.
Koruyun beni, yardım yardım.
Ya ben öldüm.
Ya.
Ben öldüm.
Öldün mü?
Abi öl ama öl. Al canım beni. Ben öldüm.
Eğlendi.
İzliyorum sizi. Kadir'i izliyorum. Kadir hadi siz yaparsınız.
Kadir yaparız.
Geliyor geliyor.
Adamların canı üç kişiler, bence gitmeyin. Üç kişiler.
Gel gel gel, geri dön geri dön.
Boş ver.
Gel geri dön.
Bence de boş ver. Abi yine target yedik ki sarılardan bu sefer.
Aa, aşağı düştü, aşağı düştü birisi.
Güzel.
Aynen.
Dal dal dal.
Diğerini alıp bu kötü, bu kötü oynuyor. Bunu alırsınız.
Bizim yatak kırık zaten, bize gerek yok artık.
Evet.
Kur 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 kur. Kadir gel. Yol çektim ben sana. Kadir uçarsın sen buradan.
Aa sarı geldi, sarı geldi. Arkanızda, arkanızda, arkanızda.
Arka.
Hayır.
Hayır. Ya bekleyin.
Bekleyin lan. Kırmızılı öldürmeden gitmeyin.
Kırmızıdan bu arada iki kişi kaldı. Bir tanesi iyi oynuyor.
Bana ne?
Arkadaşlar burada bizim adam.
Baksana bizden pro çok iyi oynuyor.
Aa öldü öldü öldü. İyi oynayan öldü.
Evet güzel. Ha tamam bu evde siz alırsınız. Arkadaşlar bu arada çaktırmayın, biz iyi oynuyoruz ama işte siz izleyince size öğretebilirsiniz diye.
Oğlum kaç tane target bu.
Burayı kesersiniz, çaktırmayın.
<laughs>
Emre aşağı düştü. Ya şaka mısınız?
<laughs>
Neden devam ediyorsunuz?
Ya oğlum niye?
Bak bak ez diyor. Bize küfür ediyor bak bizim.
Bize etmiyor, başkasına ediyor bence.
Allah Allah.
Bence.
Kimseyi istemiyorum.
Gençler ilk başta yargı dağıttık. Öldük. Sonra üçüncü bölümdeyiz. Hadi bakalım. Üçüncü şeydeyiz.
Çaktırma, çaktırma Ahmet. Çaktırma. Bir daha aldı ya. Geldi gidiyor ya.
Kadir, Kadir sen gel kendini geliştir.
Aynen. İlk arkadaşlar çok oynamıyorum ama yani artık böyle videolar gelecek kanalıma.
Bence de.
Allah pardon.
Yani oğlum Zula'dan sıkılmışlardır bence. Zula her eski eski şey.
Bence yeter artık. Ben kendi kanalımda oturuyorum abi.
Metin'in kanalına da konuk olacağız.
Ay ya yolu yaptım ortaya.
Gel.
Bir altın gelmedi ya. Böyle bir şey yok ya.
Bana, bana kılıç at.
Aa yaptım, aldım, aldım, aldım. Dört tane olsun hemen gideceğim. Üç toplamış yere aldım.
Bana alın beni katıldı.
Bedi kapta sen. Kapla işte ya.
Beni kaptı.
Of, konuşamıyorum.
Bu arada kırmızılar çok iyi oynuyor, haberiniz olsun.
Tamam. Ver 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 sen bana. Ver sen bana Kadir.
Ortayı topluyorum. Dört tane.
Heh, bana gel.
Verdim.
Aa, haberiniz olsun, bir tane takım geliyor. Sarı geliyor. Sarı. Sarı geliyor.
Aa gördüm.
Tamam gelsin hemen.
Ama beni öldürürse her şeyim olur.
Çok sinirlendim.
Ya bu sefer bu sefer kırdırtmayacağız.
Geliyor.
Aş.
Gitti. Dört tane takımımız gitti. Geliyor geliyor. Sıcaklar gitti. Geldiler.
Biri öldü. Biri öldü.
Öldür onu.
Kendini kapattı. Kendini kapattı.
Lan nasıl? Ya yanlış kişi.
Onu ben mi öldürdüm, sen mi öldürdün?
Bir canı var.
Abi,
Birinin bir canı var. Çocuğum.
Ya.
abi öyle sekiz.
Birinin var.
Blok koyma işte, ben de blok. Aa kestim yarım kalpte. Ne yapacağız?
<laughs> Neyin var? Neyin var?
dokuz tane şeyim gold'um, seksen tane iron, demir, dört tane de zümrüt.
Oha kaldım burada.
Sence ne yapmalıyım?
Lan ben aşağıda kaldım burada. Heh.
Bence bir tane inci al.
Ben
İki tane kazma al. Kazma al. Bir tane kılıç al.
çok geç.
Bir tane de şey al. Ee,
Görünmezlik falan aldım. Kazma almadım. Aa! Ya bombamı boşa kullanmakta var ya, benim böyle bitti.
oğlum ya canın az ölürsün ki.
Bu arada sarılar hiç bedini kaplamamış. Bence kırmızı şeyi
Geç.
güzel.
Siz öldünüz mü?
Eğer bir tek, bir tek ben kaldım.
Kırmızılar geliyor. Kırmızılar öldürüyor adamları. Kırmızılar öldürdü.
Şu an çok karma karışık bir şey oldu arkadaşlar.
Aa,
Ben çıktım. Beyler ben çıktım.
ben
Gelin. Tekrar başlayalım mı?
ben adamları kırıyorum şu an var ya.
Sen neredesin?
Kırdım. Ben kırdım adamları.
Hangi hangisini kırıyorsun?
Sarıları kırdım, bir tek ben kaldım.
Yeşil de. Hadi gel hadi.
Ben öldüm oğlum.
Ya vuramadım, vurdum vurdum. Öl lan öl öl. Ya. Ne bileyim ben adamı değil.
Gel oğlum öldüm.
Ta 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 ta. Nasıl ama? Ta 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 ta. Ta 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 ta. Öyle. Ah. Kuş atışını gördüm.
Oha Darky'ye bakın arkadaşlar, ölmüyor.
Nasıl vurun S N T'ler? Ay öldüm öldüm. Kendim öldüm.
Kazandılar ya. Sarı kazandı.
Kazandık inşallah.
Arkadaşlar şimdi artık bunu da oynuyoruz ve videoyu sonlandıracağım. Hadi bakalım. İlk başta Yargı Online vardı.
Eğer daha uzun
Haydi beyler hadi alıyoruz.
abi alıyoruz alıyoruz. Daha uzun video istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Gelin.
Bekleyin beni, bekleyin. La oğlum bekleseydiniz ya.
Bekleyin. Al.
Ne yaptı helal. Helal lan. Bunu bak onu aldı ya, görüyor musun?
Ben
Emre ver altını, bak altını ver.
iki iki.
Ortaya kim öldürdü?
Bizimkiler kafayı yedi. Kafayı yediler.
Ortaya kim öldürdü?
Vedi'yi kaplayın lan.
Ben ama yapmadım.
Gençler canlı yayın yasağı yedim. O yüzden canlı yayınlar açamıyorum ve iki yüz kırk dört abone olduk. Çok teşekkür teşekkür ederim. Yani iki yüz otuz aboneydim. Ama e, kanalım eşkilendi diye e, şey oldu. Bütün videolarım silindi ve Discord'um eşkilendi ve Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın.
İnşallah olacak.
Haydi bakalım. Kanalım eşkilendi ama ben yine pes etmedim. Yine başladım ve abonem yine yükseldi. Bu da büyük bir başarı yani.
Arkadaşlar siz kanalımda videolara katılmak istiyorsanız açıklamadaki Discord sunucusuna gelmeyi unutmayın.
Bugün iki yüz elli aboneyim ben. Bekle geliyorum. Gel öldüreceğim. Hayır hayır hayır. üç can kaldı. Ne yaptım ben? Ben ne yaptım?
Ne yaptın sen? Ne yaptın sen?
Ben çok kötü bir şey yaptım.
<laughs>
Aa şey alayım. Aa burada şeyler birikti değil mi? Dur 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 alayım hepsini. Hop. Ya birikmemiş.
Ne? Ben aldım ki az önce. Söyleseydim ben seni beklerdim.
Aa. Kanka öleceğimi nereden bilecektin ki?
Adam aşağı attım tuzakla.
Helal.
Oğlum adam geldi artık kıracak bizi.
O adam geldi, adam geldi.
Kıracak bizi. Kırmızılar gelecek.
Gel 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 gel. Ah kaç kaç kaç.
Kırmızı Bence kırmızı.
Kırmadı kırmadı daha. Kıramaz ya.
Kırmadı mı? Emin misin? Çabuk gel fırına gel fırına. Fırına gel. Arda Arda diyorum yani. Orada
Yatağı kırıyor herhalde. Kırmıyormuş lan.
ne kırıyor? Yukarıda da.
Yukarı çıktı.
Yukarıda ben bunun yanına çıkarım. Beni keser galiba.
Ya sen öl, öl boş ver kanka, yatağı kırdırtma yeter ya.
İnşallah.
Ya nerede bu şey? Oha.
Adam düşmüş burada.
Düşmüş mü?
Adam yok düşmüş. Evet yok. Veya çok fena saklandı bir yerlere. Çünkü yok yukarıda. Bakıyorum yok ya. Düşmüş adam yok. Yeşil geldi. Yeşil geldi. Öldü ya. Yeter. Diğeri de geldi. Diğeri yukarıda. Diğeri kaptı.
Aşağı düştü birisi.
Ya görünmezlik mi aldın? Niye görünmezlik istiyor? Ya niye burada içtin ki?
Ben mi? Ben mi?
Kim? Kimin mi görünmezliği?
Hayır, düştüm aşağıya.
Böyle.
Ama öldürdüm ben onu ya. Öldürdüm mü?
Kimin? Ya görünmezliği. Neden görünmezliği istiyor? Yok yok.
İzmir'de şu an çok güzel yağmur yağıyor. Kameramı açsaydım gösterirdim ama şu an oyundayız.
Aynen. Bizim bayağı bir, hatta ben fotoğrafını atarım, video koyabilirsin istersen.
Neyi?
Yağmurun bayağı rüzgarı esiyor öyle
Sen de İzmir'de oturuyorsun değil mi?
Evet. Ben de İzmir'deyim.
Şu an çok güzel yağmur yağıyor.
Dön geri boş ver ya. Abi boş ver. O, o ne ya? Ne yapıyorsun böyle aynı anda?
Arkadaşlar İzmir'de yağmur yağıyor. Size şu an fotoğrafını görüyorsunuz.
Evet.
Ya beni kırdırtmayın.
Abi, abi nasıl kırdırtmayacağız? Adamlar üç kişi.
Aga hepsi bize dalıyor. Şerefsiz ya.
Abi
Kırdırtma kırdırtma kanka kırdırtma kanka kırdırtma.
nasıl kırdırtmayacağız oğlum? Adamlar fena. Kadar kırarlar ki.
Yatağı kırdılar.
Evet.
Dur öldüreceğim.
<laughs> Siz de öleceksiniz.
Öldüm ben.
Oğlum maşallah kaç kişi vurduk ya. Öldüm ben de.
Evet arkadaşlar.
O zaman video bitti.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Metin'in kanalında açıklama linkinde çok güzel bir video oldu. İlk başta yargı da attık ama olmadı. Haydi bakalım arkadaşlar. Bir like'lara tıklayın ve yorumlarınızı da gör görün. Arkadaşlar ilk başta bize full dalmadılar mı? Allah aşkına gençler ya. Yoruma yazın.
Abi yorumlar.
Şimdilik bay bay gençler. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.